Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sevinç yüzümden okunuyordur. Müthiş bir sınav oldu arkadaşlar. Her sınav sonrası olduğu gibi yine bu sınavda da şükürler olsun ne dediyseniz çıktı hocam mesajları yağmur gibi geliyor. Şu yaklaşık bir saattir arkadaşlar okuduğum mesajlar bini geçti. Onlarca, yüzlerce, binlerce mesaja baktım. Onları da paylaşmaya devam ediyorum Rüştü Hoca ile Türkçe Instagram sayfamda. Şimdi gelelim sınava hocam. Çıkan dil bilgisi sorularına baktığımız zaman artık nokta atış sorular geldiğini görüyoruz. Çünkü onu tahmin videosunda söylemiştik. Bakın artık bir metin verip hangi ses olayı vardır yoktur demiyor adam. Ne diyor? Altı çizili ifade diyor hangisinde benzeşme ve yumuşama vardır. Bakın sınav sorusu hatırlayınız. Bir sözcükte birden fazla ses olayı sorusu. Bunlar nokta atış sorudur. Aman dikkat. Ögelerde sıralama sorması değil mi? Ayraç içindeki soruyu hatırlayınız. Bunların hepsi nokta atış soruları arkadaşlar. Gerçekten orada tahmin videosu acayip işimize yaradı. Onu söylemekte fayda var. Şimdi döndüm olaya hocam. Anlam bilgisi kısmına baktığımız zaman, sınavda anlam bilgisi kısmına gittiğimiz zaman iki şık arasında, hatta bazı sorularda 3 şık arasında kaldırabilecek sağlam anlam sorularıyla karşılaştık. Bu çok normal arkadaşlar. Bu çok normal. Zaten anlam sınavı, yani anlamın yoğun olduğu bir sınav çıktığın zaman hep şu olur aklında. Mesela ses bilgisinde ben eminim ya kesin benzeşme dersin. Ama anlam soruları bakın sözcükte, cümlede, paragrafta anlam hiç değişmez, hep şöyledir. Lan A yaptım ama B mi C mi, yani yaklaşık olarak 30-32 soruluk kısımdan asla emin olamamış şekilde sınavdan çıkarsın. O yüzden sınavdan çıktığınızda aman yarabbim çok kötü geçti falan diyenlerin genelde yüksek netlerle karşınıza geldiğinizi görürsünüz. Ya da hocam çok iyiydi vallahi uçtum falan der, bir bakmışsın alakası netler. Bu çok normal arkadaşlar, bu çok normal. Hele ki şu an sıcağı sıcağına sınavdan çıkmış öğrencilerle konuştuğumuzda hep benzer yorumlar alıyoruz. Ya hocam vallahi bilmiyorum ya diyen adam bakıyorsun uçmuş gitmiş. Doğal olarak anlam bilgisinin çok ağır olduğu, yoğun olduğu bir sınavda karşılaştık. Bu normal çıkınca da ister istemez A mıydı B miydi mesela paragraf sorusu çözüyorsun ama yani C dedin de ulan D'de sanki biraz göz kırpıyor gibi bir anlam mantık olur. Bu çok normal. O yüzden sınavdan çıktığınızda kafanızda soru işaretleri olması, ya kötü mü geçti tam emin değilim. Çok normal arkadaşlar, çok normal. Güzel bir sınav geçti. 30'un üzerinde yapacağım diyen onlarca mesaj gördüm. 38-39 işaretledim, 1-2 boş ya da 35'in üstü net bekliyorum hocam diyenler var. Tamamen yine her sene olduğu gibi arkadaşlar öğrenci seviyesiyle orantılı bir sınav. Yani çalışmayan adamın hocam vallahi çok kötü geçti ya diyeceğini illaki bekliyoruz. Ya da yüklenen adamın evet hocam yani çok rahat 30 üstü 35 üstü yaparım diyeceği bir sınav ister istemez. Her sınavda olduğu olacağı gibi. Yalnız TYT için mükemmel bir prova oldu. Bakın topluluk kısmında ben bir anket yaptım. Neden giriyorsunuz MSÜ'ye diye. %82 idi en son. En son %82 idi. TYT provası yapmak için yazıyordu. Yani geriye kalan %17, %18 arkadaşlar düşünsenize. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Bu inanılmaz, inanılmaz bir TYT provası. Her şeyle, saatiyle, günüyle, yeriyle, sınavıyla, o stresiyle, değil mi? Heyecanıyla, her şeyiyle. Doğal olarak mükemmel bir prova yaptınız.
Hedefi MSÜ olanlar da hiç üzülmesinler. Zaten büyük bir çoğunluk tercih yapmayacak değil mi? Büyük bir çoğunluk TYT'ye geçecek, gidecek, onlara girecek. O anlamda da avantajlısınız. Hiç sıkıntınız olmasın. Sınav genel hatlarıyla orta ve üzeri bir sınav olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Gerçekten. Özellikle böyle anlam sorularında iki şık arasında bırakan soruları hatırlayacaksınız. Çok normal arkadaşlar bu. Çünkü dersiniz Türkçe. Yani bir cümleyi, bir sözcüğü nereden bakarsan o anlama çekebiliyorsun. Doğal olarak sen de sınavda ister istemez yorumladıkça bütün şıklar mantıklı gelmeye başlıyor. Bu noktada her zaman taktiğimiz nettir arkadaşlar. Basit düşünmek ve direkt olarak cevaba gitmek. Yani şıkları okudum mu evet bu ya dedikten sonra kurcalamamak, sağlama yapmamak Türkçe'de en önemli şeylerden birisi buydu arkadaşlar. Şimdi geldik kendimize. Yok yok, kendimi asla övmeyeceğim. Asla övmeyeceğim. Hayır hayır, asla hiç girmeyeceğim oraya. Ama şunu söyleyeceğim. Büyük bir gurur duyuyorum arkadaşlar. Büyük bir gurur içerisindeyim. Şükürler olsun. Şimdi tek tek mesajlarınızı okuyorum. Rüştü Hoca ile Türkçe Instagram sayfama atmaya çalışıyorum hikayelere. Bu kanalın da hikayelerini atmaya çalışıyorum. Şükürler olsun. Arkada koskoca bir emek var. Orada onlarca yüzlerce kitap var. İnşallah bir bu kadarını daha yazmak için çalışmaya devam edeceğim arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Videoyu durduruyorum. Ama sizden yorumlara bol bol ne yaptınız, ne ettiniz, nasıl geçti, hangi sorular nasıl geldi, her şeyi seviyesiyle yaptığınızda yapamadığınızda her şeyi konuşmanızı yazmanızı istiyorum. Yorumların başında olacağım, videonun başında oturacağım ve satır satır yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ilginizden dolayı. Trendlerde 13. sıradaydı en son tahmin videomuz. Bakalım bu videomuz kaçıncı sırada olacak. İnşallah faydalı olmaya devam. Ben gece gündüz çalışmaya devam. TYT için artık herhalde cevap anahtarını falan veririz gibi geliyor. Bu seneki hedefim o arkadaşlar. TYT direkt cevap anahtarlarını söyleyeyim, çıkayım diye düşünüyorum. Çok iyi gidiyoruz. Şükürler olsun. Gece gündüz çalışmanın da karşılığını alıyoruz. Karşılıklı olarak ben tahminlerle, işte yazdığım kitaplarla, soruları tutturarak, soruları adeta sizlere önceden söyleyerek şükürler olsun bu gururla, bu gazla. Bu çok büyük bir gaz yani. Artık bugün yürüyüşümü görün arkadaşlar. Tahmin edin artık böyle salına salına yürürüm herhalde. Bilmiyorum nasıl yürürüm. Mesajlarınızı okumaya devam edeceğim. Şükürler olsun. Çok gururluyum, çok mutluyum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Attık bir sınavı geride bıraktık. Hiç takmanıza gerek yok. Artık TYT'ye odaklanacağız. İyi gelirse, güzel gelirse yaparız tercihimizi, adam akıllı mesleğimizi elimize alırız. Olmasa TYT'ye bakarız. İçiniz çok rahat olsun. Lütfen moralleri bozmak yok. Bomba gibi ilgiye, takibe, aboneliğe devam hocam. Görüşürüz, kolay gelsin.